Bak şimdi Çeyrek. Liman dediğin yer çok dikkat edilmesi gereken bir yer.
Evet.
İstihbarat burada. Para da burada.
Nerede Zeyrek?
Yani ticaret burada yapılıyor. Para burada diyorum ya. Oo.
Ee,
Şş. Yardımcı olalım. Halka hizmet, hakka hizmettir Çeyrek.
çok iyi düşündün canım kardeşim. Ben o zaman dayıya bir ses edeyim de beklesin bizi. Dayı! Dayı bekle, yettik, yettik.
Yok tabii daha tam da kalacağız ya.
Ne yapıyorsunuz ağalar?
Tamam ağalar tamam.
Aferin ağalar. Altında kalıyordum yükün Zeyrek.
Ben niye tutmuyorsun?
Oğlum ben tutuyorum, sen bırakınca elimden kaydı ya.
Ya ya.
Zabit ağalar. Hamallık zor zanaat. Denge gerekir. Güç gerekir. Ee, Kadı Efendi nasıllar?
Ne olsun. Uğraşıyor adamcağız ya.
He.
E buyurun bir kahvemizi için ya.
Yo, görev başında içmeyiz.
He, löp löp götürmeyi biliyorsun ama.
La Zeyrek sen benimle niye uğraşıyorsun oğlum?
Sen bir çekil bak. Hamdi ya. Sen buralarda hiç bugünlerde intikam intikam diye dolaşan birini gördün mü?
Ne?
İntikam.
Vallahi limanda kimse intikam, intikam diye bağırmıyor.
<laughs> Hadi böyle soruya böyle cevap. <laughs> Ağzınıza sağlık efendim.
Çeyrek! Hadi biz vazifemize dönelim.
Evet.
Kolay gelsin Hamdi ağa.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Eyvallah, eyvallah.
La Zeyrek biz nereden geldiydik?
Tabii ki buradan geldiydik.
Evet.
Neci? Bunlar limandayken göz kulak ol onlara. Başlarına bir şey gelmesin. Yoksa üstümüze kalır maazallah.
Eyvallah baba.